Minişler güzel oda.
Ama yapacak bir şey yok.
Bugün yeni hayvan edineceklerdi.
İçeriden hiç kimseyi tanımıyor musun? İskender ekibiyle gelmiş abi.
Rüyası.
Nereye gidiyor?
Cik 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 cik. Cik cik cik. Ben sihirli kuşum. Konuşabiliyorum minişler dünyasında. Ne? Ne? Nasıl bir hayvansın sen? Ne? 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 Vay, sen benim hayvanlarımsınız. Aynı renkte pembe beyazız. Sizi yerim. Keşke gerçekten olsanız. Ne? Biz zaten gerçekteyiz. Unutma. Rüyadan sonra bizimle tanışacaksın. Nasıl olacak bu?
Yanındaki albaylar
Gelirsin.
Doğu Eşrefoğlu'nun adamları bunlar.
No, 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 no.
Burada ne işleri var? Bilmiyorum abi. Lan İskender'in
Keşke benim olsanız.
Abi ben nereden bileyim?
Çilek sen ne, ay şey, sen ne yaşıyorsun Pamuk?
Ama çözebilir miyiz?
Bir dakika lambayı açayım önce.
Kafayı yiyeceğim. Şimdi biz kime sıkacağız? Devrelerimi atlat.
Rüyamda iki tane hayvan geldi. <laughs> Bir dakika, onlar senin rüyandan mı geldi?
Buna göre.
Kimler? Ne bileyim. Ben de iki tane rüya gördüm. Ne? Böyle bir kuş vardı. Ayı vardı. Bana dediler ki sen de olacaksın dedi. Rüyasında olduğu bir şey vardı. Yanında çilek de vardı. Çilek bu çok güzel. Evet. Bir dakika, rüyamda sen de vardın. Sen de vardın. Aynı rüyayı mı gördük?
Takmasan şimdi
Evet. Aynı rüyayı gördük. Dedi ki sen olacaksın. Evet. Bizim hayvanlarımız olacak. Hemen bir dedi ki içimden bir ses diyor ki balkonlara bak. İki balkona da bak.
Terör yarat diye değil.
Tamam.
Ya adamı bırakacaksın ya da buradan canlı çıkmayacaksın.
Üst kata bakayım. Burada. Üst kata bakayım. Aa! Kutup ayısı var.
Bile değilsin.
Aynı şekilde o da.
Ne yaptığının farkında
Aa! Burada bir kuş var. Aa!
Benim bölgemde, benim haberim olmadan bir tane bile itirafçı
Çilek çabuk balkona gel. Nasıl sen bizim balkona gel.
Benim iznim olmadan bir tek vatandaşı bile sorgulamayacaksın.
Sen de kuşu bulmuşsun.
Bir tek adamını bile benim bölgeme yollamayacaksın.
Size ama demiştim. Ama siz nasıl olur da? Biz Allah'ın sevdiği kullarıyız. Ayrıca da sihirliyiz.
Bütün
O yüzden sizin rüyanıza falan girebiliyoruz. Ne kadar tatlı Çilek. Ay bayılacağım. Uçmazsın değil mi?
Girdiler ya.
Cik cik aslında.
Neyse onu yaparım.
Cik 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 cik.
Ne seni takarım, ne senin üstündekileri.
Cik cik cik. Uçabiliyorum ama az.
Ay, çok tatlısın.
Sen ne çabuk Sadi Paşa'yı unuttun.
İlk defa beni bir
Unutma, devletin tek korktuğu
Ama ben çok
tane
Ramazan Yetkili Hoca
güzel
çocuk öptü
söylemişti, tarih
hafıza
biliyor musun Uç?
hocası, askeri güçmüş.
tazelerim.
Erken öptü.
Askerlerden, paşalardan devlet çok korkarmış.
Evet.
Onlar böyle ayaklanır diye.
Merhaba. <laughs> Üç beyaz bir
Ya ayaklansın ya.
Kesin asker var.
arada. Aman tanrım.
Bir tarafının her yeri ayaklanacak.
Bu nasıl olur?
Taksla.
En çok paşalardan korkuyorlar.
İnanamıyorum Allah'ım ya.
Ne yapıyorsun sen? Kim aldı seni içeri?
Nasıl olur bu?
Sözü götürdüm.
Ben de hiç bilmiyorum.
Götür kapıya bırak.
Allah'ım yarabbim
İsmetçi demiş ki nasıl indirdiler?
Sahibine teslim edeceğim.
ya.
Kimmiş sahibi kardeşim?
Askerler mi
Tık tık tık.
İskender Bey.
Tık tık tık.
Çabuk koşun buraya.
Ses ne ya? Boş verin.
Yok, Adnan Menderes de Adnan Menderes de.
Ne var? Boş verin. Neyse tamam.
Belki herkes paşa değil ama şimdi albayın birisi de bu pozisyondan fark etmiyor.
Ay çok güzel. Yes.
Ne oluyor? Bu ne rezillik?
Hadi gelin bir. Burası çok dar oldu.
Mesela şu an giderken
Şuraya gelelim.
Evet.
Mehmet abi ya.
Vay.
Siz kimsiniz?
Faaliyete bakıyorlar Mehmet.
Ya.
Kurtulamadın mı?
Adamın kellesi var diyor.
Bunlar faaliyet. Olsun.
Bu aralar biraz kafam meşgul.
Vermediler paşalık geri görevini.
Kusuruma bakmayın.
Şimdi sistem biraz farklıydı.
İnanamıyorum.
Mesut Komutan.
Herkese vermiyorlar değil misin?
Kar küpü, sen niye bu kadar şaşırdın?
Abi paşalar alıyor.
Albaydan sonra bir şey vermiyorsun abi.
Kar küpü.
Havalimanında tanışmıştık. Hadi.
Kar küpü iyi misin? Kar küpü. Kar küpü nasıl olur kar küpü? Neydi senin adın ya? Pamuk iyi misin? Pamuk. Pamuk daldın mı?
Sen sakın bu bölgeden ayrılma.
Hu hu. Ay.
Sağ elimle seni ayrı ayrı doğrayıp etinizi kemiğinizi birbirine karıştıracağım.
Ne oldu? Ay çok kötü bir şey gördüm. Hayır. Ne oldu? Gördüğümde. İyi misin? Pamuk. Ne gördün?
Kansız.
İnanamazsın. Şu ayı bana saldırdı. Ya ne saldırması? Ayrıca benim arkadaşıma ayı deme bir daha. Ay kaykan çok güzelmiş. Nasıl olur bu?
Eğer hala varsa İskender'in listesi şifreli olarak elimde.
Nasıl olur? Benim iç sesim her zaman doğru söylüyor.
Biz o şifreyi kırdırırız.
Bir dakika.
Sen bana onu ulaştır ki İskender'in bölgedeki bütün adamlarını...
Çilek, ben gidiyorum.
Ne zaman döneceksiniz?
Yarın Diyarbakır'da olacağım.
Hayır. Arkadaşımı yalnız bırakamam.
Ne oluyor lan burada?
Birazdan gelir benim peşimden.
İndirin silahlarınızı. İndirin silahlarınızı.
Hayır. Hayır.
İskender nerede? Gitti.
Hayır. Çık. Çık.
Korkudan kaçmış ya.
Rahat bırak arkadaşımı.
Paşa dedi ya benim bölgem. Nasıl kaçtı?
Pamuk. Yardım edin.
Yani bu çok fazla.
Yardım edin.
Yarın Diyarbakır'a gitmek efendim.
Lütfen.
Uçağı düşürelim mi?
Değmez. İnsanlara hak ettiğinden fazla değer vermeyeceksin
Cik cik. Ya sen ne
Oldu Mehmet o.
Zeki.
yaptığını zannediyorsun?
Sıkın
Kapıya yapıştı.
O bazen böyle şeyler
kafasını olsun bitsin.
Başım ağrıyor.
yapabiliyor.
Sen yüzünden.
Cik.
Ben sana ne yaptı?
Sabahtan beri kendime gelememişim.
Cik cik cik.
Güzel cumartesi pazarım vardı.
Ne yaptım ana?
Öleceksem de yarın öleyim.
Aa!
Söylesene ne yaptın?
Ben oğlumun en
Sabahki mesele.
Çocuklar ne oluyor?
mutlu gününü gölgelemem.
Ta pazartesi.
Efendim keşke inat etmeseniz.
Ne takıyor?
Çocuklar.
İnadım inadı yok
Gitmesem ne olacak sanki?
Ha,
Tuncay Bey.
Gitme işte. Bir kişi ceza almış, daha ne
çocuklar.
Kati
gitmiyor.
Çocuklar.
kararım budur.
Kutup ayısı. Ne kutup
Oğluma
Hiçbir şey
ayısı
eşini
değişmeyecek.
çocuklar?
Kafa buluyorlar ya.
etmesin inşallah.
Ne?
Kafa buluyorlar bize.
Danananın. Sadece maalesef
Ne işin var senin burada evladım?
Bizimkini kafa buluyorlar.
bunlar bir hayaldi.
Anne ameliyat olman gerekiyor.
Sen çok takıntılı bir
İyi
Siz
adamsın ben
misin?
istiyorsunuz ki ben burada
İyi misin?
Ondan büyük bir şey değil ha.
Benim
üzüntüden öleyim.
İki kelime konuşup çıkacağım ne var onda?
gördüğümü sen de görüyor musun?
Evladım gelir misin?
Pamuk.
Adama savaş mı ilan ettim ben?
Evet görüyorum. Bize saldırmayacaksınız değil mi? Bize saldırmanız gördük. Hayır. Tabii ki de asla size saldırmayacağız.
Evladım ben eşimin yanındayım.
Siz hep böyle korkak alıştırmışlar ha.
Sen de eşinin yanına git.
Halbuki babam da cesurdu. Nasıl böyle oldu bilmiyorum.
Kalp çıktı. Sakin ol.
Ben işimizden korktum sadece.
Pamuk. Lütfen.
Hiçbir şey olmaz.
Başka bir şey demedim yani.
Ben Hadise'yi görmedim böyle Salih Aslan'ı.
Siz artık bizim hayvanlarımız mısınız?
Arzum geleni sadece bir şey olmaz Allah. Bacağı böyle ayırmış oturuyorlar ha.
Evet.
Şeyler Arzu'yla böyle oturuyorlar ha.
Evet, sizin hayvanınız artık. Bizim bakımımız, bizim yemeğimiz size emanet. Ama biz şimdilik gidiyoruz. Yarın geleceğiz. Görüşürüz. Çık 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 çık. Tut. Nasıl? Pamuk. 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 Nasıl olur bu? Çilek, ben de bilmiyorum ya. Benim ölen hayvanlarım aynısı.
İlk günden benim gözümü korkutmak için yaptın değil mi?
Sakin ol ya. Allah'ım nasıl olur bu?
Hiç gözü korkmuşa benzemiyor.
Hayvanların aynısı.
Neye benziyor?
Ya rüyamda gördüm, gerçek oldu ya.
Uykusuza benziyor.
Böyle bir şeye inanmıyordum ki ben. Ben de.
Bugünden itibaren ne olursa olsun sensiz uyumam.
Ağlayacağım.
Burada böyle
Adam
<laughs> Ya benim hayvanlarım.
hiç bakmıyorlar.
Neredesiniz?
bakalım bir şey söylüyor.
Hayvanlar.
Kucakta gidiyor. Biraz da köfteyi verecek.
Allah yapmaz dedim ama yaptı. Demek ki sevmiş kızı.
Kızım hafifçe dokunma.
Merhaba. Korkmayın.
Böyle saatlerce çektiğim sonra uyan nerede?
Biz sizin yanınızda olacağız. Her zaman. Görüşürüz Pamuk.
Bu da güzel ha.
Görüşürüz Pamuk Çilek.
Güzel ha. Kapının güzelliği yok. Sarı falan çok güzel.